Uçhisar'dayız. Ben bu bölgeyi özellikle seviyorum. Buranın otelleri gerçekten çok başarılı. Hemen soruyoruz. Svetlana, hangi otel?
Karlık Cave Suite.
Karlık Cave Suite Kapadokya. Uçhisar'da bulunan bir otel. Buraları bilenler az çok tahmin edecektir. Uçhisar, Kapadokya'da iyi bilinen marka otellerin bölgesi. Karlık Cave Suite de gerçekten böyle iyi hizmet veren kaliteli bir otel diyebiliriz. Misafirlerine çok farklı oda konseptleri sunan bu otel aslında her misafirine otel içerisinde farklı bir deneyim yaşatıyor. Tabii ki bu odanın da banyosu yatak odası büyüklüğünde.
Мы сейчас посмотрим и покажем вам этот отель. Этот отель, как вы видите, Art Museum. Он действительно как музей, но самое лучшее, что здесь есть, это терраса. Это терраса с невероятным видом. Вы увидите позже.
Arkamızda çok güzel bir vadi var. Neden sessiz konuşuyorum? Çünkü çok sessiz bir ortam. Çok huzurlu, müthiş bir görüntü. Svetlana çok beğendi.
I'm thinking about you. I can't stop, I still dream about you.
Gerçekten çok güzel bir konsept. Burası panoramik bir oda. Bölgede gerçekten çok bu boyutlarda ve bu metrekarelerde çok bulunabilecek bir oda tipi değil. Duvarlardaki o sanat eserleri falan muazzam. Aksesuarlar çok iyi. İşte radyo, telefon, işte antika telefon. Burada bir mini bar var. Çayını kahveni falan içebileceğim bir ortam. Müthiş.
Oh, I wonder what you're doing now, and if you think about me too. 'Cause I'm always thinking about, I'm thinking about, I'm thinking about, I'm thinking about you.
Odaları gezmeye devam ediyoruz. Bu oda da gerçekten çok beğendik ya. Çok güzel bir oda. Girer girmez bir jacuzzi karşılıyor. Daha sonra böyle bir basamaklardan çıkıyorsun. Hafif loft gibi ama mağaranın içindeyiz şu anda. Mağara loftu gibi düşünün. İçeriye geldikten sonra da müthiş bir ambiyans ve manzara bizi karşıladı. Çok başarılı. Çok çok çok. En son gezdiğimiz odadan sonra acaba daha iyi, daha iddialı bir oda görür müyüm dedim. Royal Suite. Haydi.
Daha iddialı oda varmış ya. Gelin.
Там джакузи спрятан.
Şaşırmaya devam ediyoruz. Svetlana ile birlikte şaşırmaya devam ediyoruz. Bu oda biraz önceki odanın hem büyüklük anlamında hem konsept anlamında babasıymış. Babası buymuş.
Çok romantik otel.
Çok romantik.
Ого. Очень много места. Еще и две раковины.
Hamam mı var abi burada?
Sauna var, hamam var.
А, İki duş.
İki duş. En sevdiğimiz şey tabii ki hamam. Hamam olmadan olmaz.
Да. Хамам, сауна.
Sauna.
Такой классный номер. Если бы я сюда приехала жить, то я бы и не выходила из этого номера.
Her odanın ayrı bir hikayesi ve yaşattığı bir deneyim var. Bu hikaye o kadar iyi kurgulanmış ki en standart odası bile herkesin çok rahat kalabileceği türden bir standartta diyebilirim. Şu ana kadar en çok beğendiğimiz oda konseptleri burada. Evet, Svetlana da sordu. Her odada ya da daha doğrusu bu tür özel otellerde neden her banyoda jacuzzi var? Çünkü gerçekten insanlar buraya özel anlar, vakitler geçirmeye geliyor. Haliyle burada çok farklı bir konaklama deneyimi yaşatıyor otelciler ve bu yüzden bu bölge önemli bir bölge. Bu yüzden bu bölge gerçekten herkesin ziyaret etmeyi istediği bir bölge. Duvarda çok özel resimler var.
Hepsi aynı sanatçıya ait.
Aynı sanat. Kime ait?
Evet, Ekrem Kadak.
Ekrem Kadak.
Evet, kendisi resim öğretmeni ve ressam Karamanlı.
Kapıda gördüğüm o Art Museum hikayesi buradan geliyor, doğru mu?
Kapı da dahil. Aynen.
Do. 'Cause I'm always
Ekrem Kadak resim öğretmeni, aynı zamanda resim sanatçısı. 40 yıllık sanat hayatındaki en önemli eserlerini bu otelde sanatseverlerle buluşturma kararı almış ve bu resimler şu anda otelin tüm duvarlarını süslüyor.
about me too. 'Cause I'm always thinking.
Bu otelin hamamı, jacuzzi'si o kadar özel ki sırf bunu merak ettiğiniz için bile buraya gelmek isteyeceksiniz. Müthiş detaylar var ya, çok güzel. Dışarıda bir jacuzzi var, kışın bile kullanabiliyorsunuz.
Bu otelde aklımda kalan en temel şeylerden birisi gerçekten bir sanat müzesi gibi. Her yerde buna ilişkin detaylar var ve tabii ki bu çok özel resimler.
Buyurun.
Sizde banyolar gerçekten böyle çok özenilmiş, çok özel yapılmış.
Aynen. Minimum oturma yani genel odanın en az yarısından daha büyük banyolar.
Yani oda kadar banyo var diyebiliriz.
Aynen, hemen hemen.
Tabii ki bu odanın da banyosu yatak odası büyüklüğünde. Yani banyoda da böyle yaşayabiliyorsun burada.
Джакузи с видом на красивый вид.
Ya bir de tabii jacuzzi'nin de ciddi bir manzarası var.
С видом на красивый вид, что я сказала.
Bu otel hakkında öğrenmek istediğiniz daha fazla detay varsa sosyal medya hesaplarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bir başka deneyimde görüşmek üzere.